Büyüklere Masallar'ın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz değerli SAT-7 Türk izleyicileri. Ben Gamze ve sevgili Nisan'la birlikte Masallar Diyarları'nın kapılarını sonuna kadar açtığımız, küçüklüğümüzden beri bize neler öğretilmiş ya da aslında bu masallardan neler öğrenebilirmişiz, bugün bunu göreceğiz.
Bakalım.
<laughs> Bugün denizlerde arayacağız Rabbin öğretisinin izlerini.
Hmm.
Evet.
Evet, tabii deniz herhalde konuşmuyordur.
Evet.
Deniz genelde bize konuşarak değil de hani böyle bir şeyler göstererek öğreten bir sembol normalde.
Olacak. Evet.
Tabii kızdığı zaman, öfkelendiği zaman kabarır.
Hı hı.
Eğer hoşnutsa süt liman olur. Tabii eğer Rab yanımızdaysa öyle kızıp coştuğu zamanlarda da fırtınaları sakinleştirebiliyor.
İşte. Evet. Evet, masallarda hiç konuşmayan karakterlerden öğrenmek de mümkün mü?
Mümkün tabii ki.
Dediğin gibi.
Yani deniz konuşmuyor diye bize bir şey öğretmeyeceği anlamına gelmiyor.
Anlamına gelmiyor. Evet.
Bazen de aslında hiç diyalog olmadığı halde sadece olaylardan tabii ki çıkarımda bulunabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve denizin baktığımız zaman normalde bütün anlatılarda yeri çok büyüktür.
Hı hı.
Çünkü zaten bu coğrafyanın da etrafımız denizlerle çevrili olduğu için mitlerinden vesaire de hep deniz gelir.
Evet. Hı hı.
Yazarlarımız da hep denizden bahsetmiştir. Ve bakarız hani o yörede deniz nasılsa karakterler de öyledir derler.
Hı hı.
Ne bileyim, eğer hırçın bir deniz varsa biraz daha hırçın karakterli kişiler vardır orada.
Evet. Hı hı.
Ya da süt liman bir deniz varsa insanlar da çok sakindir, neşelidir vesaire gibi anlatılır.
Daha sakindir. Evet.
Deniz normalde yöreye çok etki eden bir etmen. Bizim sanırım hikayemizde de deniz çok büyük bir ders verecek. Bir fırtınayla çok büyük bir ders verecek.
Evet.
Kutsal kitapta fırtınayla verilen ders normalde Rab diyor ki kıt imanlılar, aslında biz de fırtınayı azarlayabiliriz, biz de belki durdurabiliriz ama işte diyor ya hardal tohumu kadar keşke imanımız olsa.
Hı hı. Hı hı. Olsa, evet.
Tabii kendi hayatımızdaki fırtınalara böyle dur diyebiliyoruz.
Hı hı.
İlla ki gerçek bir fırtınayı durdurmamız gerekmiyor. Dolayısıyla Rabbin verdiği o yetkiyi zaten kullanıyoruz. Ama burada bu masalımızda Rabbin verdiği yetkiyle de azarlanmıyor bu fırtına.
Hı hı.
Çünkü kahramanımıza çok çok önemli bir şey öğretecek. Bakalım.
Bakalım, başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Çobanla Deniz. Bir çoban rahatça yaşıyordu deniz kıyısında. Sürüsünün geliriyle uzun zamandan beri, çok değildi ama sağlamdı geliri. Fakat sahile gemilerden çıkan servetleri seyretmek nihayet onu çıkardı baştan. Sattı sürüsünü çoban, parasını denizde ticarete yatırdı, gemi battı, parayı da batırdı. Çoban döndü tekrar koyunlara, fakat artık sahip değildi onlara. Sadece bir sığıtmaçtı şimdi. Bir müddet geçti aradan, biraz para edindi, gitti, davar aldı yine. Bir gün bakarken sahile yanaşan tüccar gemilerine, gemiler rahatça yanaşıyordu, dinmişti rüzgar. Çoban dedi ki, hey sinsi sular, para istiyor yine galiba canınız. Gidin başka kapıyı çalın. Kimden alırsanız alın, benimkinden ümidi kesin yalnız. Uydurma değil, gerçekti bu hikayenin temeli. Yani demek isterim ki ben, insanın gözünü hırs bürümemeli. Kapılmamalı dalgaya, yoksa denizde altın arayayım derken karada kalırsın yaya.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir hikaye.
Evet.
Zaten de normalde gerçek bir hikayeden alıntılanmış. Bu bir La Fontaine masalı sanırım değil.
Alıntı, evet. Hı hı.
Ama zaten nereye baksak günümüzde de böyle bir şey görmüyor muyuz?
Kesinlikle.
Görüyoruz.
Hı hı.
Bazen denize bakmıyoruz ama illaki böyle hırsla alakalı şeyler yaşanıyor.
Evet. Kısaca böyle özetlemek ister misin bu bölümü?
Tabii ki normalde çobanımız var.
Hı hı.
Önemli bir şey söylenmiş bize.
Hı hı.
Geliri sağlamdı. Yani aslında ihtiyacı yok.
Evet. Hı hı.
Burada bu önemli. Çok ihtiyacı olur da bir şeyler yapmaya çalışır, o zaman anlarız ama öyle değil mesele.
Hı hı.
Aslında geliri gayet iyiyken kendi hayvanlarını satıyor ve diyor ki ben ticaret yapacağım.
Hı hı.
Çünkü görüyor. Ticaret gemileri geliyor, bir sürü belki bilmiyorum para alışverişi yapılıyor, bir şeyler indiriliyor, bir şeyler konuyor.
Hı hı.
O ticareti görüyor ve özeniyor. Aslında burada gördüğümüz şey para hırsı haliyle.
Hı hı.
Diyor ki ben de bunu yapabilirim, ben de daha çok kazanabilirim.
Hı hı.
Karşılaştırmış kendini bu çobanımız. Gerçekten de çok kötü bir alışkanlık karşılaştırmak.
Hı hı.
Çünkü başkasına tamamen uyan bir kıyafet bize de uyacak diye bir şey yok, değil mi?
Evet. Yok ne yazık ki, evet.
Dolayısıyla tüccarların yaptığı o ticaret bizim çobanımıza bir eziyet haline geliyor.
Geliyor.
Fırtına çıkıyor, gemi batıyor, paralar da beraber batıyor. Haliyle artık koyunların yanına gidiyor, eski mesleğini özlüyor. Ama diyor ki sahip değildi artık onlara.
Evet.
Sadece yanda hani böyle yine çobanlık yapıyor ama artık kendi sürüsü değil, birilerinin yanında çoban olarak çalışmaya başlıyor.
Tabii dersini almış güzel olan şey sonunda tekrar hayvan satın alacak kadar parası olduğunda tekrar gemiler geliyor, yine o mallar yükleniyor, bir şeyler indiriliyor vesaire. O ticaret sahnelerine tekrar tanıklık ettiğinde bu sefer hiç de öyle hevesi kabarmıyor. Artık çünkü diyor ki ben dersimi aldım.
Evet.
Öğrenmemiz gereken en büyük şey belki dersimizi alabilmek. Hepimiz hata yapıyoruz ama ikinci bir kere bu sefer ikinci aldığı hayvanı da satıp böyle bir hataya düşseydi derdi ki herhalde bir problem var bu çobanda. Denizi azarlıyor tabii, diyor ki aman benden isteme, git kimin parasını alıyorsan al ama bana dokunma, ben dersimi aldım. Burada hikayemiz bitiyor.
Evet. Sen böyle örnekler gördün mü gündelik yaşamda?
Her yerde görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle yani böyle kötü alışkanlıklar olabiliyor, bazen çok kör risk olan şeylere, işlere girilebiliyor.
Hı hı.
Belki bilmiyorum şans oyunları olabilir vesaire olabilir. Ve bazen insanlar hep diyor ya böyle ufak bir şekilde bir şeylere başlıyorlar. Sonra daha fazlasını istiyoruz. Daha fazlasını istiyoruz.
Hı hı.
Bunun illaki parayla alakalı da olması gerekmiyor. Bazıları da mesela böyle bir şekilde terfi edeyim, birilerinin üstüne çıkayım, mertebeyle alakalı, statüyle alakalı bir açlığa giriyorlar. Ne zaman öyle olursa bakıyoruz ki arkasında hep karşılaştırma yatıyor. Hani normalde aslında ben ben olarak değerliyim, sen sen olarak değerlisin ve ikimizin görevleri farklı. Bunu hepimiz biliyoruz, defalarca da söylüyoruz. Ama baktığımız zaman aa o daha fazla kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Hemen gideyim. İhtiyacım var mı? Normalde yok. Ama hep aklımızda şöyle bir şey. Daha fazlası. Neden daha fazlası olmasın? Benim de olsun. Peki sonrasında bakıyoruz karşımızdaki kişi şu işi yapmış. Hemen biz de o işi yapmaya çalışıyoruz. Aa bak şu kişi şöyle yaparak çok para kazanmış.
Hı hı.
Hemen biz de deniyoruz. Peki biz acaba o işin ehli miyiz? Ya da aynı armağanlara, aynı yeteneğe sahip miyiz?
Hı hı.
Ya da biz bu işe girerken neleri riske ediyoruz?
Evet.
Nasıl bir riske giriyoruz? Her şeyini satıyor, bütün koyunlarını satıyor.
Hı hı.
Ki insanın duygusal bağı da olur.
Evet.
Böyle yatırım durumlarında vesaire de çok yaşandığını duyuyorum.
Hı hı.
Elinde ne varsa satıp bir şeylere yatıran, sonra onlardan olan kişiler tanıyoruz.
Kaybetmiş olanlar. Hı hı.
Maalesef Rab böyle şeylerden saklasın. Yatırım yapmak tabii ki önemli.
Eğer talant benzetmesini benzetme değil de düz anlamda okursak, bakıldığı zaman verilen para da Rabbin verdiği bir kaynak, onu da belki çalıştırmak güzel.
Hı hı.
Eski antlaşmada faizin kötü olduğu tabii ki söyleniyor.
Hı hı.
Buralarına konunun girmeden isterseniz neden böyle oluyor ona bakalım bir.
Hı hı. Evet. Neler öğreniyoruz bu masaldan? Bir toparlayalım mı?
Tabii. Birincisi,
Aslında yeterli bir geliri var.
aslında yeteri kadar varsa açgözlülüğe gerek yok.
Evet. Gerek yok.
İkincisi, karşılaştırma.
Hı hı. Elindekini de kaybediyor.
Evet, karşılaştırma yapmak kötü bir şey.
Evet, kesinlikle.
Her zaman çünkü başkasında daha bir şeydir.
Hı hı.
Daha fazla parası yoksa daha belki bilmiyorum statüsü yüksektir, daha başka bir şey vardır. Ve her zaman dıştan bakıldığında sanki başka insanlar daha mutluymuş gibi gelir.
Görünüyor.
Sosyal medyanın da böyle bir etkisi olduğu söyleniyordu.
Hı hı.
Çünkü normalde dışarı yansıttığımız hep güzel yanı.
Evet.
Çok azımız gerçekte olduğumuz gibi görünüyoruz. Ya da sadece değerli bulduğumuz anları paylaştığımız için netice itibarında belki biraz böyle olduğumuzdan daha sürekli geziyor, sürekli şunu bunu yapıyor olarak görünüyor olabiliriz.
Olabilir.
Ama birbirimizi böyle aşmak gereken bir adım olarak görmek yerine, o şu kadar kazanıyor, bu kadar mutlu, benim daha olmam lazım olarak görmek yerine aslında kendimizi dönüp de kendimizi güçlendirsek daha mutlu olacağız.
Hı hı. Evet.
Belki koyunlarıyla zaten mutluydu.
Hı hı.
Ve normalde sonradan sadece çoban olarak kiralandığı zaman, yani sığıtmaç diyor ona, çalışarak kazandığı zaman bile hayvan satın alacak kadar kazanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Gayet de sağlam bir geliri var. Kaldı ki sürüsü olmak, bugün bilmiyorum bir sürü ne kadara mal oluyor ama bayağı büyük bir zenginlik.
Hı hı. Evet.
Sürü ona her şeyi sağlıyor. Yiyeceğini de sağlayabilir koyunları varsa, içeceğini sağlayabilir inekleri varsa ya da artık tam olarak bilmiyoruz bu ne gibi bir sürü ama etinden de yararlanılan bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla aç değil açıkta değil derler ya, her şeyi var.
Evet. Hı hı.
Karşılaştırmaya, açgözlülüğe gerek yok. Her şeyden önce açgözlülük doğurmasa bile karşılaştırma kendimize saygısızlık.
Hı hı.
Çünkü kendi öz değerimizin düşük olduğunu gösteren bir şey.
Olduğunu gösteriyor, değil mi?
Ve biliyoruz ki normalde değersizleştirmek aslında kötü olanın bir huyu.
Hı hı. İşi, evet.
Kötü olanın bir işi.
Hı hı.
Daha sonrasında kaybettiğini her şeyi görüyoruz.
Evet.
İlk durumundan çok daha kötü bir hale geliyor.
Hı hı.
Ve ne öğreniyoruz? Öğrenip de ders çıkarması çok güzel bir şey.
Hı hı.
Tekrar aynı hataya düşmüyor. Şimdi normalde Deniz'i suçluyor aslında. Hayır, bak senin canın para istiyor.
Evet.
Deniz'in canı para istiyordu. Bana sanki çok güzel ticaret yapılacak gibi görünüyor.
Evet.
Hemen nasıl sorumluluğu başkalarının üzerine atma eğilimindeyiz değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Diyoruz ki Deniz bir kere beni ayarttı. Deniz söyledi.
Evet.
Halbuki şunun da farkında olmak gerekiyor.
Hı hı.
Günlük yaşamla, kişisel gelişimle alakalı olarak bir şey eğer biz karar veriyorsak bizim sorumluluğumuzun altında.
Altındadır.
Ha, başımıza bir şey gelir, biz tercih etmeden hani olabilir, ölüm var vesaire, bir kaza olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu hadi tamam biz seçmedik. Ama buradaki çoban kendi seçiminin sonucunu yaşamak durumunda.
Evet. Bilmediği bir işe girişiyor ayrıca, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Normalde hepimizin ayrı hüneri var.
Evet.
Ve hepimizin ayrı rolü var.
Hı hı. Yaşamda.
Shakespeare der ki, bütün dünya bir sahnedir ve kadınlar ve erkekler yalnız birer oyuncu.
Hı hı.
Sırası gelen gelir, sırası gelen sahneden ayrılır ve hepimiz bize biçilen rolü oynuyoruz.
Hı hı.
Önemli olan en iyi şekilde oynamak.
Evet.
Her zaman kendimiz sahnedeyken bu hayatta bakıp da başkalarının ki daha eğlenceli görünüyor ya da daha cazip görünüyor diye böyle hevesimizi kabartıp hırs yapıp bir şeyler yapmamıza gerek yok.
Hı hı. Gerek yok. Evet. Kesinlikle. Ama aynı hatayı tekrar yapmıyor.
Aynı hatayı tekrar yapmaması çok güzel bir şey.
Görüyoruz. Evet.
Yoksa hani sinekler böyle cama vurur ya, bir türlü oradan geçemezler, tekrar gelirler, bızz, hop tekrar vurur, tekrar gider, geri gelir, tekrar vurur.
Sürekli. Evet. Hı hı.
Yoksa ulaşabileceğimiz bir şey yok.
Hı hı.
Bu ama şöyle anlaşılmasın, hiç azmetmeyelim, kararlı olmayalım anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Eğer Rabbin çağırdığı bir şey yapıyorsak zaten yüreğimize hırs değil de, hani o bir saplantı değil de böyle yollarımızın gitgide genişlediği ya da Rabbin bize yardım ettiği, bilgelik verdiği bir yol haline gelir zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ne zaman duracağımızı, ne zaman devam edeceğimizi bize kutsal ruh söylüyor.
Söylüyor.
Ya da eğer o şekilde algılayamıyorsak dışarıdaki izlerden de algılayabiliriz. Bu şeyin içerisine ben hani zorluyorum bunu ama bu zorladığım şeyde bedenin ürünleri mi var işin içine?
Hı hı.
Acaba çekişme girdi ondan mı zorluyorum? Hırs girdi ondan mı zorluyorum ben bunu? Kıskançlık girdi ondan mı zorluyorum? Yoksa aslında esenlik içerisinde sadece daha fazla öğrenmek ve daha iyisini yapmak için mi, sevgiyle, sevinçle mi yapıyorum ben bunu?
Hı hı.
Buradan anlayabiliriz normalde.
Hı hı.
Rabbin bu konuyla alakalı sözünü görüyor muyuz burada? Neler görüyoruz?
O kadar çok ayet var ki buraya hepsini alsaydık 2 saat konuşmak durumunda kalırdık.
Hı.
Belki günlerce konuşmak durumunda kalırdık.
Evet.
Açgözlülüğün olumlu karşılandığı hiçbir yer yok.
Evet. Kesinlikle.
İstersen bir ayet paylaşabilirsin.
Evet. Yakup 5. bölüm 3. ayeti paylaşmak istiyorum. Altınlarınız, gümüşleriniz pas tutmuştur. Onların pası size karşı tanıklık edecek. Etinizi ateş gibi yiyecek. Bu son çağda servetinize servet kattınız diyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Peki zenginlik kötü bir şey mi? Hayır. Ama buradaki problem bu ayetteki nedir?
Değil tabii ki. Hı hı.
Altınlarınız, gümüşleriniz pas tutmuş.
Evet.
Bu ne demek? Ben bir şeylerin içine doldurmuşum, belki toprağa gömmüşüm.
Hı hı.
Çalıştırmıyorum da artık bir şey yapmıyorum, kullanmıyorum. Gereğinden fazla var.
Hı hı.
Orada başka birilerinin belki ihtiyacı var.
Evet.
Rabbe gelinip dendiğinde ben eski antlaşmayı biliyorum, her şeyi de yerine getiriyorum.
Hı hı.
Benim Rabbin egemenliğine girmem için ne yapmam lazım?
Hı hı.
Malını mülkünü sat.
Sat diyor.
Yoksullara ver.
Hı hı.
Ve biliyoruz ki adam çok üzülüyor. Neden? Çünkü çok malı var.
Çok malı var. Evet.
Normalde istifçilik kadar kötü bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu sadece para olarak da algılamayalım.
Hı hı.
Her şeyin istifçiliği kötüdür.
Evet.
Ben bir şeyler bilip de onu öğretmiyorsam bu da kötü.
Bu da kötü.
Her şeyi kendime saklıyorsam bu da kötü.
Hı hı.
Ya da benim bir armağanım var, kendi kendime kullanıyorum ve hiç paylaşmıyorum.
Hı hı.
Bazen bazı kişiler geliyor bana. İşte ben şunu yapabiliyorum ama yapmıyorum. O zaman peki bu yeteneğe neden sahipsin?
Hı hı. Evet.
Yani bunun mantıken sende olmasının bir anlamının olması gerekiyor değil mi?
Bir anlamı olması gerekiyor. Evet.
Aslında normalde kendi yeteneğimizin, armağanımızın farkına varsak, bir şükredebilsek ne kadar güzel olacak.
Evet.
Şimdi diyelim ben bir çobanım, bir sürü en az kaç koyun ya da kaç bilmiyorum <laughs> kuzu, keçi her neyse.
Hı hı. Hı hı.
Şükrediyor mu?
Hı hı.
Hayır. Başkasınınki daha cazip geliyor.
Geliyor.
Aslında da burada ne zaman ki insan başkasında daha fazla ya da daha farklı bir şey olduğunu görüyor, o daha cazip geliyor.
Hı hı.
Yani aslında belki o gemiyi görmeseydi ömrü boyunca mutlu mesut, ne kadar çok hayvanım var, gayet de sağlam gelirim var diye yaşayacak mıydı acaba?
Evet. Koloselilerden bir ayet paylaşmak istiyorum. 3. bölüm 5. ayette diyor ki, bu nedenle bedenin dünyasal eğilimlerini, fuhşu, pisliği, şehveti, kötü arzuları ve putperestlikle eş olan açgözlülüğü öldürün.
Evet. Putperestlikle eş olan açgözlülük.
Evet.
Hani bazen her yerde nereyi açsak Rabbin sözünde bunu görüyoruz ya.
Hı hı.
Putlar yaptırdılar. Biz de şimdi diyoruz ki biz put yaptırmadık. Pastörlerimiz tabii diyor ki vaazlarda, bakın o zamanın putu olabilir.
Hı hı.
Şu anda bizim taptığımız şey ne? Para mı? Güç mü?
Hı hı.
İktidar mı? Mevki mi?
Hı hı.
Şu an neyin peşinde gidiyoruz?
Evet.
Şu an gözlerimiz ne de? Hani şükür Rab sen bize bir sürü verdin ya da yani bana bir iş verdin ve benim sağlam bir gelirim var. Kendime yetiyor. Ve bunun altında aslında esenlik içinde çalışıyorum. Şu, bu. Bunların hepsini görebiliyor muyuz biz?
Hı hı.
Yoksa bak onlarda daha fazla para var.
Bunu mu görüyoruz?
Ne yapacak ki acaba o daha fazla parayı?
Hı hı.
Yani zenginlik eğer iyiye, bütünün yararına, belki topluluk için çok zengin insanlar var. Hani Barnaba'yı biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Çok zengin karakterler var kutsal kitapta.
Hı hı.
Paralarını kullanmayı biliyorlar.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Toplumun yararına kullanabiliyorlar. Rab neden ondalık vermemizi istiyor?
Hı hı.
Çünkü zaten onu verdiğinin, onun bize sağladığının sadece onda birini veriyoruz.
Evet. Veriyoruz.
Ve verdiğin kadar alacaksın diyor.
Hı hı.
Ve beni sınayabileceğinizi, yani onu sınayabileceğimizi söylediği tek yer ondalık.
Hı hı.
Beni bu konuda sınayın diyor. Malaki'de de sürekli olarak ondalıkla alakalı hatırlatma yapıyor, biliyoruz. Dolayısıyla başkalarına yardımcı olmak için, daha topluluğu geliştirmek için vesaire kullanmak var.
Hı hı.
Bir de gömüp paslandırmak var.
Bir ayet daha paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Efesliler 5. Bölüm 5. ayette. Şunu kesinlikle bilin ki kuşku yapanın, pisliğe düşkün olanın ya da putperest demek olan açgözlü kişinin Mesih'in ve Tanrı'nın egemenliğinde mirası yoktur diyor.
Evet. Tekrar görüyoruz. Putperestliktir açgözlülük.
Evet.
İhtiyacımız olanı Rab zaten sağlayacak.
Hı hı.
Toplum yararına kullanacaksak zaten büyük, yani ne kadar gelir, zenginlik oluyor bilmiyorum ama zaten çok büyük gönençlere de kavuşturduğu karakterler var.
Hı hı. Evet, bununla ilgili çok güzel ayetler var gerçekten.
Hı hı.
Bir ayet daha paylaşmak istiyorum. Matta 6. bölüm 19 ve 21. ayette. Yeryüzünde kendinize hazineler biriktirmeyin. Burada güve ve pas onları yiyip bitirir. Hırsızlar da girip çalarlar. Bunun yerine kendinize gökte hazineler biriktirin. Orada ne güve ne pas onları yiyip bitirir, ne de hırsızlar girip çalar. Hazineniz neredeyse yüreğiniz de orada olacaktır diyor.
Sürekli olarak kendini karşılaştırmak, aa yaptım mı yapmadım mı, satıldı mı satılmadı mı durumunda kaldı bu çoban.
Hı hı.
Ve kendi yıkımının, kendi o belki geminin batma sürecinin vesairesinin şahitliğini yaptı. Gördü, kendi yıkımını gördü dışarıdan.
Evet.
Gemi batıyor, her şey gidiyor. Bütün geliri. Her şey gözlerinin önünde kayboldu. Eninde sonunda yıkıma gidecek. Bu dünyadaki her şey eninde sonunda zaten geçici. Ama Rab diyor ki yüreğin hazinenin olduğu yerde. Gökte eğer hazinemiz varsa bunu benden kim alabilir? Düşünüyorum yani benim şu anda sahip olduğum bir şeyler var belki.
Hı hı.
Bunlar benden alındığında ki kaygım göksel armağanlarımda asla olmuyor. Çünkü biliyorum ki bu benden alınmayacak. Rabbin sevgisi benden alınmayacak.
Evet.
Ve mesela Eyüp'ten alınıyor, iki katıyla geri veriliyor. Bunu da biliyoruz.
Hı hı. Açgözlülük sadece parayla mı alakalı peki?
Açgözlülük sadece parayla alakalı değil, her şeyle alakalı olabiliyor. Bazen insan ilişkilerinde bile hayır ben daha çok sevileceğim ya da ben daha fazlasını yapacağım. Yani bunu her şeyde görebiliyoruz.
Görebiliyoruz.
Hatta çocuklarda görüyoruz, bazıları proje gibi bazen yetiştirilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenciler getiriliyordu, bir yarışmaya sokulmuş, nasıl kazanamazmış?
Evet.
Çünkü çocuk illaki o her neyse yarışmasını kazanmak için yetiştirilmiş 3 yaşından beri.
Birçok konuda yeteneği olmak zorunda gibi örneğin, değil mi?
Yani hani yeteneği vardır, yoktur ama neticede her girdiği yarışmayı kazanmak için böyle bir hırsla yaşayamaz bir insan.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sona doğru yaklaşıyoruz. Bir ayet paylaşmak istiyorum ama Süleyman'ın Özdeyişleri 8.
Hı hı. Hı hı.
bölüm 10 ve 11'de diyor ki gümüş yerine terbiyeyi, saf altın yerine bilgiyi edinin. Çünkü bilgelik mücevherden değerlidir. Dilediğin hiçbir şey onunla kıyaslanamaz diyor.
Evet. Çok klasik bir söz vardır.
Hı hı.
Evet, bilgelik mi para mı dediğiniz zaman bilge kişiler, yani bilgelik der tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? Parayı elde edebilirsin ama parayı tutabilmek, doğru kullanabilmek bilgelik gerektirir.
Evet.
Zaten eğer bilgeliğin varsa, armağanların varsa bu çobanda gördüğümüz gibi yine gidip yine sürü toparlamaya başlıyor.
Hı hı.
Çalışıyor ve sonunda tekrar bir hayvan satın alabiliyor. Zaten doğru bir şey yapabiliyorsak, doğru kararlar alıyorsak, yeteneklerimizi doğru yönde kullanabiliyorsak o zenginlik zaten bize gelecektir.
Evet, kesinlikle.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim şey, bu dünyanın fırtınaları çok, bu dünyanın denizleri çok hazineler yuttu.
Hı hı. Evet.
Bu dünyanın fırtınaları çok kişilerin hayallerini, umutlarını aldı, çaldı, sürükledi, götürdü. Dalgalarda boğuldu insanlar.
Hı hı.
Sürekli olarak algımız, böyle ilgimiz orada olacağında, daha fazlasında olacağına, göklere gözlerimizi kaldıralım ve onun sağlayışına güvenelim.
Evet, kesinlikle. Dua etmek ister misin?
Çok isterim. Ya Rab, bizi putperestlik olan açgözlülükten uzak tut. Sana hamd ediyoruz ve şükrediyoruz bize doğrusunu gösterdiğin için. Ya Rab, sözün için hamd ediyoruz. Senin sözün olmasaydı biz doğrunun ne olduğunu nasıl öğrenirdik Ya Rab? Ya Rab, nasıl yürürdük? Armağanlarımızı verdin bize. Bize verdiğin her armağan için, sahip olduğumuz her şey için, her zerresi için sana hamd ediyoruz ve şükrediyoruz Rab. Bunları nasıl doğru şekilde değerlendireceğimiz konusunda bizlere bilgelik ver. Ve Ya Rab, nelere sahip olduğumuzu görelim. Karşılaştırma huyunu bizden al. Çünkü bu da çekişme getiriyor, hırs getiriyor. Ya Rab, tamamıyla senin sağladıklarına şükreden ve bilgelikle dileyen kişiler olalım. Senin yüce ve diri adınla. Amin.
Amin. Çok teşekkür ederim Nisan.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli SAT-7 Türk izleyicileri, Büyüklere Masallar'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Diliyoruz ki Rab yüreklerimizi tatmin etsin ve her zaman O bizi doyursun. Böyle zamanlar olsun. Başka bir masalda görüşmek dileğiyle sevgi ve esenlikle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.